Gamegar nokta com'un YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Witcher hakkındaki yeni bilgilerden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki C D Projekt geçtiğimiz günlerde The Witcher dördün çıkacağını duyurdu. Ve bununla ilgili pek çok iddia ortaya atıldı sonrasında. Şimdi bu detayları biraz ele almaya çalışacağız.
Oyun aslında ilk yirmi bir Mart tarihinde duyuruldu. C D Projekt Red tarafından duyuruldu. Ee, oyunun duyurusuyla beraber yeni bir oyun motoruna geçildiği paylaşıldı. Epic Games'in e, kurduğu Unreal Engine beş oyun motoru.
Hı hı.
Ee, daha önce C D Projekt Red kendi oyunlarında e, Cyberpunk da dahil olmak üzere Red Engine diye bir oyun motoru ku-, kullanıyordu. Kendi motoruydu bunlar. Bunun yerine artık yeni oyunda Unreal Engine beş kullanacaklar.
Bu Unreal Engine beş bizim Matrix'te denediğimiz şey değil mi?
Unreal.
Evet.
Hani böyle
Aynen öyle.
Onu da deneyimlemiştik.
gece gündüz.
Onun videosunu şuradan ulaşabilirsiniz.
Nereden? <laughs>
Şuradan.
Şuradan veya şuradan.
<laughs>
Beni göster. <laughs> Neyse. Ee, peki bir şey merak ettiğim bir şey var. Şimdi Witcher dörde e, bu Cyber, neydi? Cyber Project miydi? Tam adı.
C D Projekt.
C D Projekt'in e, yapacağı yeni oyunda mesela e, Witcher üçte bir bağlantı olacak mı en başta?
Şimdi şöyle,
Şöyle. Dur, devam et, devam et.
<laughs> İkiniz de verebilirsiniz fark etmez.
şöyle, e, duyuruda sadece Unreal Engine beş motorunu kullandıklarını ve Epic Games'te yaptıkları şeyden, anlaşmadan bahsediliyor.
İşbirliği yapacaklar yani işbirliği içerisinde çıkacak.
Aynen öyle, o işbirliğinden bahsediliyor. Ama Epic Games motorunu kullandığı için de sadece, e, Epic'e özel veya bir platforma özel bir oyun olmayacağını da altını çiziyorlar. Ama bunu Twitter hesabında sonrasında paylaştılar. Ama, e, yani bir hikayeye veya bir karaktere dair, aksiyona dair hiçbir şey, hiçbir bilgi yok. Ama bir sürü iddia ortaya atıldı. Bir sürü olasılık ele alındı. Onlardan biri de,
Hangisi?
Oyunun, e, duyurusunda paylaşılan, e, madalyon. Kar, görselde paylaşılan madalyonda karlar içerisinde bir madalyon vardı ve bu madalyon Witcher üçteki, e, dört madalyondan biri gibi gözüküyordu aslında.
evet, ki ilk başta hangisi zannedildi?
Oyun ilk başta kedi madalyonuna benzetiliyordu.
Kedi değil mi?
Aslında o bir kedi madalyonu değil, vaşak madalyonu. Aslında Witcher evrenin ne evreninde ne kitabında ne de Netflix dizisinde hiçbirinde geçmiyor. Tamamıyla yeni bir madalyon, yeni bir okul. Va- Aynen öyle.
Yeni bir hikaye mi olacak yani?
Yeni bir vaşak okulu diye geçecek.
Zaten A New Saga Begins dediklerinde de en çok bu ihtimal üzerine duruldu.
Peki kullanıcılar şu ana kadar e, hangi madalyon okulundan çıkma oynuyorlardı? Geralt karakteri hangi madalyonu temsil ediyordu?
Kurt okulunun olması lazım.
Evet, Kurt Okulu'ndan mezundu.
Ha, diziyle beraber gidiyorlar yani.
Evet. Geralt Kurt Okulu'ndan ayrıldıktan sonra, e, Kurt Okulu ve Kedi Okulu birleşerek yeni bir okul oluşturuyorlar. Bu da Vaşak Okulu'nu ortaya çıkartıyor.
Şöyle ki şimdi Witcher üçte
Ama burada bir şey var. Vaşak Okulu kit- kitapta, oyunda veya şeyde yok değil mi?
hiçbirine geçmiyor. Sadece bu, evet, yani böyle olduğu düşünülüyor.
Bu bir hayran.
Bunun yanı sıra yeni oyunun hani Witcher üçün devamı mı olacak niteliğinde de sorular soruluyordu. Bunu iki bin on beş yılında olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. C D Projekt Red bir kıdemli yazarı, e, yaptığı bir röportajda şunu söylemişti. Witcher serisi bir üçleme olacak. Bundan, yani bunun dışında herhangi bir oyun olmayacak. Witcher üç zaten bizim için Geralt'la beraber orada bitti.
Hı hı.
İşte bunun yanı sıra yeni oyunda Geralt olacak mı olmayacak mı bu da tartışılıyordu.
Hı hı.
Bunun hakkında herhangi bir fikir de bir iddia da ortaya atılmadı. Tamamıyla şu an, e, sosyal medyada dolaşan fikirlerle biz iddiaları burada konuşuyoruz.
Evet, hayran yorumları aslında.
Aynen öyle.
Tabii bir de şey var. E, tweetlere verilen o kısa cevaplar, oyunun başında olan kişilerden, yani mesela e, hangisiydi? Motto muydu? Neydi?
Evet, e, C D Projekt Red'in küresel, e, community direktörü. Ona, ona, ona Twitter'da evet soru yöneltilmişti.
O değil mi? Vaşak. Hı.
Kedi okulu mu diye şey, e, kedi okulu görselini paylaşmışlar dediğim gibi. E, bir kullanıcı bunun Vaşak okulu olduğunu söylemişti. O da, e, olumlu
Altına Y yapan bir, aynen.
tarzda aynen öyle bir gif paylaşmıştı. Hani olumlu evet der tarzında.
Evet.
Ama bu- yani şey olmasın abi, hani bir gidin artık beni <laughs> salın diye de söylenmiş bir şey olmasın.
Yani bir netlik, bir netlik şey olsun dedi.
Yok ya.
Hani kafalarda soru işareti kalmasın diye.
Ya ben açıkçası yani şey, özür dilerim lafını kestim ama şöyle bir şey düşün yani şöyle bir şey düşünüyorum.
Çünkü
Yani Cyberpunk'ta da böyle çok beklentiyi yükselttiler. İşte Keanu Reeves çıktı, tanıtım falan yaptı. Sonrasında böyle bir oyun istediği yere erile, yani evrilemedi ya, oynarken falan böyle bir kaçırıyorsun da
Oyun onun önüne geçmek için, yani bu Cyberpunk'taki hayal kırıklığını önlemek için zaten yüksek ihtimalle Unreal Engine beş motoruyla devam etme kararı aldılar. Çünkü C D Projekt'in içinde çok fazla çalışan değişti. Yazılımcıları oldukça, yani o motorla çalışan kişiler fazlasıyla değişti. Kadroda bir değişiklik oldu. Ama kendi e, oyun motorlarıyla çalışacak çok fazla kişi de bulamıyorlar.
evet.
Yazılımcı bulamıyorlar aslında. O yüzden ha, erken duyurmalarının bir sebebi olarak da bunu gösteriyorlar bu arada. Kendi o, bu yeni
Evet. Biraz
prestijlerini biraz daha yükselt.
oyuna, aynen öyle ve bu oyuna daha fazla yazılımcı çekmek için de böyle bir karar aldıkları belirtiliyor.
prestij aynen. Bir de şöyle daha, devam et, buyur buyur devam et.
Peki bir şey soracağım size. Ge- Geralt, özür dilerim. <laughs> Yine iki dilden geliyor. E, Geralt'ın e, çıkması sizce e, mantıklı bir hareket olur mu? Bir de ben böyle
Ya şöyle benim dediğim gibi hani oyunun o Witcher serisini üçlemede bitirdiler. Ki adam, e, oyunun yazarı şöyle bir yorumda bulunmuştu. En iyi oyunlar hani üçlemeyle oluşur. Hani dördüncü çoğu filmde zaten dörtleme olmaz yani. Baktığın zaman oyunlar üç ve filmlerde üç serilemeden oluşuyor.
Evet.
Hani O bir istisna.
ama God of War.
<laughs> Onun dışında baktığın zaman çoğu oyun, film ve üçlemeden oluştuğu için Witcher da üçleme olarak tasarlanmış zaten ilk baştan beri.
<laughs>
O yüzden dördü değil yeni bir hikaye başlıyorlar. Paylaştı zaten duyurdu. A New Saga Begins'te de yeni bir hikaye başladıklarını duyurdular.
Ya neden illa Geralt olması gerekiyor ki zaten?
Yani şöyle bir şey var. Şimdi ne, yani aslında baktığın zaman reklam olarak reklam olarak Netflix'te
Gerek yok aslında. <laughs> Yok ya.
Linç yiyeceğiz.
adam Net, Netflix'te adam reklam olarak yani çok büyük bir reklama sahip.
<laughs> Yok ya.
Yani baktığın zaman özellikle yeni diziyle beraber. E, zaten üçlemenin ana karakteri de oydu ve birçok kullanıcı hani e, yani yapılan en basitinden PlayStation arka yüzündeki şeyini bile birçok kişi Geralt yapıyordu.
Ama yeni bir aksiyon içinde uygun olmaz mı yeni bir karakter?
Ama risk. Ama risk. Yani e, Geralt, Geralt'la bir artık bir bağ kurmuştu izleyiciler.
Bir yeni bir Witcher olsa, yeni bir Witcher olsa, bu Witcher'ın yeni özellikleri olsa, yeni hareketler kazandırsa bize.
Yani tabii ki eğer sevebileceğimiz bir karakter olursa neden olmasın ama şimdi e, şey de konuşuluyor ya hani ama şöyle düşün.
Güzel olmaz mı? Geralt'ı da tanımadan önce sevmiyordun, öyle düşünelim.
Kendi yaratacağın bir kullanıcı olursa biraz daha hani böyle Mount, Mount and Blade kafasına girmiş olabilirler.
Veya Elden Ring.
Ya bu, bu ortaya atılan iddialardan biri, yani Cyberpunk'taki gibi bir, e, kendi karakterini oluşturma muhabbeti dönüyor.
Karakter oluşturma mı?
O zaman hatta şey diyorlar işte illa bir okula ait olmak zorunda kalmayacak. Hani hayranlar daha özgür olacak vesaire diye.
Yani seçeceksin, sen seçeceksin.
Ama bir madalyon paylaştılarsa bu madalyonun da bir sebebi olmalı. Ama şöyle bir şey de var. O madalyon bir hayran kurgusundan oluşan bir şey. Öyle değil mi?
Evet yani.
Yani o hayran kurgusuysa özelleştirilebilir bir karakter de hayranların eline bırakılabilir mi?
Yani seçim mi diyorsun hani ya da siz nasıl yaparsınız falan tarzı mı?
Oynayıcıların eline bırakabilir mi?
Ya da madalyonu da sen tasarım mı?
Yani evet.
Mada- yani madalyonu da siz seçin hayvan olarak.
Yani madalyonu siz seçtiniz. Siz bize yol gösterdiniz. O zaman karakterinizi de siz seçin. Siz oluşturun.
Ya ben yani ben Ciri ya da Yennefer üzerinden giderlerse daha başarılı olacaklarını düşünüyorum en azından.
Belki yani. Yennefer hiç konuşulmuyor ama Ciri üzerinde çok fazla det yani duruldu. O da kedi okulundan.
Onun detayı da evet Ciri'nin kendi madalyonu da var. Kedi şey. Ona benzetildiği için acaba Ciri mi?
Hı hı.
Ki Karlı fotoğrafta paylaşmıştı. Ciri'nin saçı da beyazdı. Hani onun arasında öyle bir bağlantı kurmaya çalıştılar.
Evet.
O yüzden Ciri mi acaba diye düşünüldü.
Ama Ciri ile hani Geralt'ın da işte çok fazla e, yaşlandığı mı diyelim ve yorulduğu.
Ya, ya ben katılmıyorum buna ya.
Ya, ya ben konuşulan şeylerden bahsediyorum daha çok şu anda.
Ya şimdi dürüst davranayım ya.
<laughs>
Uncharted'da da mesela aynı şeyi denediler. Hani Uncharted'da da bir ara oyun çıkarttılar. Ee, kadınların adını hatırlamıyorum şimdi.
Ama bu ara oyun değil.
Ya ana oyun olarak çıkacak ama ister istemez ara oyun olabilir. Yani bir anda istenilen başarıyı yakalayamazlarsa
Cyberpunk'tan sonra ara oyun olacak bir şeyi tasarlarlar mı? Onu sunarlar mı sence?
ama şöyle düşün. Yine başarıyı yakalamazsa Geralt'ı geri getirmek zorunda kalabilirler.
Yine başarı yakalamazsa alırlar mı acaba?
Öyle bir topa girmezler bence.
Bence de girmezler. Öyle bir topa girecek olsa da Unreal Engine beşi kullanmak istemezler ve aynen öyle ve bunun üzerinde durmazlar.
Yani yeni bir şey deniyorlar aynen.
Hani bunun üzerinde durmasalar ya biz bu motorla çıkarıyoruz deseler yine bir ihtimal ama baya baya bunu sundular aslında. Size çok iyi bir deneyim sunacağız demek bu aslında bir noktada.
Yani bilmiyorum ama ben yine de Geralt'ı görmek isterim. Belki ara sahnelerde falan gelir yol gösterici olarak.
Hmm, bu da ortaya atılan iddialardan biri. Hani böyle bir sahnede Geralt'ın gelebileceği, bir bölümde Geralt'ı oynayabileceğimiz konuşuldu. Ama ortaya atılan bir iddia yani hepsi sonuçta.
Yani bir ton iddia var. Bunlardan hepsini artık hangisi tutarsa.
Aynen öyle.
Peki ben bir şey sormak istiyorum size. Hani e, karakter seçimini kendinize bıraktı diyelim ki.
Hı.
E, yani hem kadın hem erkek ol, yani diyelim ki olacak ama bunların e, Netflix dizisiyle bir bağlantısı olacak mı tekrardan peki? Diziyle bir bağdaştırma. Yani şu anda diziyle film beraber şey diziyle oyun beraber gidiyor.
Ama yani oyun, ay dizi oyundan almak ki o yüzden beraber neden gitsin?
Peki senaryo sonrasında
Dizi oyuna göre kendini şekillendirirse şekillendirir ki nasıl şekillendirecek daha var yani.
peki çoklu karakter tarzı bir şey de konuşuluyor duyduğum kadarıyla.
Gölgeleri
Hani e, bu konuda yani böyle Geralt'ın geri gelip hani tekrar ya da bazı şeylerde Yennefer'ı falan oynayabilecek misin?
Evet.
O tarz bir şey mi?
Yani öyle düşün, yani aslında öyle düşünülüyor. Hani birçok karakteri G T A beşteki gibi bir mantık. Hani birçok karakteri yönlendirebileceğimiz düşünülüyor.
Hı.
Ama dediğimiz gibi bu sadece bir iddia, hani bunlar olacağından değil. Ama daha çok hani şu iddia ortaya atılıyor. Çoklu karakterden ziyade e, tek bir karakterimizi kendimiz oluşturacağımız, aynı Cyberpunk'taki gibi V tarzında bir karakterimizi oluşturacağımız veya işte Elden Ring'deki gibi. Bu karakteri oluşturacağımız vakitte işte kendi açık dünyamızda yeni bir macera atılacağımız şey yapılıyor, düşünülüyor.
Hı hı.
Ki Witcher üçte de e, birçok son bulunuyordu. Hani bu sonları en azından şey yapmak açısından hangi sonun doğru son olduğunu e, oyuncuya aynen o tartışmayı tamamıyla hani kapatmak için, hiç oraya girmemek için yeni bir oyun, yeni bir hikaye başlatıp daha farklı bir oynanış bize sunmayı planlıyorlar.
Ha, tartışmalar olmuştu evet. O tartışma aynen öyle. Hı hı.
Yani Unreal Engine açıkçası <laughs> yani inşallah da ya ben şöyle söyleyeyim.
Dır yani belki.
Unreal Engine beşten çok ümitliyim. Hani beğendim de. Yani biz de Matrix'te denedik.
Değil mi? Matrix deneyiminden sonra.
Ama e, çok açık söylemem gerekirse Cyberpunk'ı oynayan biri olarak söylüyorum. Cyberpunk'ta gerçekten çok hata var. Hala da var.
Yani zamanla.
Ya ama işte bunu önlemek istedikleri için böyle bir karar alıyorlar.
Ama çok iyi çalışılmış olması lazım. Çünkü e, kullanıcıdan e, eksi not aldılar.
Çok iyi çalışılsa da ne zaman çıkacak gibi sizce?
Bence iki bin yirmi üçü görürüz ya. iki bin yirmi üç Haziran
İlk Gamescom, ilk Gamescom, e, etkinliğinde bir şeylerin daha duyurulması bekleniyor.
O çok erken dedim. Tabii yeni detaylar eklenecektir ama iki bin yirmi beş en iyi ihtimal diyorum ben.
gibi bir.
Değil mi? Cyberpunk için kaç yıl beklemişlerdi?
Yani yıllarca Cyberpunk'ı yıllarca bekledik.
Aynen öyle.
Abi Mount and Blade'i bekleyen bir nesiliz.
Yani evet.
<laughs>
Beklemekte sıkıntı yok.
Ben çocuktum daha <laughs> çıkacak dediler.
Ama yine de çok yakın bir tarih verilmiyor yani. Yapacak da bir şey yok bu durum herhalde.
Bence biraz acele etsinler. Oyun.
Ya ben bana da nedense böyle iki yıl içinde çıkacakmış gibi geliyor.
Şöyle
Ya God, God of War'ı ben mesela çok aşırı derecede bekliyordum. Hani God of War'a da bence rakip olarak çıkartılabilir mi? Yani bir nebze hani böyle God of War'la aynı anda çıkartıp rakip olsunlar. Hani
erken olur o ya.
Yani yok.
Çünkü God of War bu sene çıkması planlanıyordu.
Evet.
ertelenir o da ya. <laughs> Ben öyle bekliyorum.
Ya ertelenmez umarım yani.
<laughs> Umarım da.
Öyle de olmaz o habire.
Şöyle Unreal Engine beşi de seçmenin aslında bir sebebi bu. Hani yazılımcılar, geliştiriciler Unreal Engine beşe daha çok şey olduğu için hani aynen daha hakimler.
Hakimler değil mi?
Bu oyun sürecini daha da kısaltacaktır. Normalde Red Engine'le çalışsalar daha uzun bir sürede olacak Cyberpunk gibi.
Evet. Değil mi? Bilmeleri gerekecek falan.
Bu yüzden hani Unreal Engine beş bunu biraz daha kısacaktır bu süreyi.
Çok açıkçası söyleyeyim.
Ama önümüzdeki
Doğru.
Yani çok çok açık söylüyorum size, Cyberpunk gibi bir oyun oynayacağımıza en azından biraz daha bekleyerek daha verimli bir oyun oynamayı tercih ederim.
sene de sanmıyorum çıkacağını.
Cyberpunk da çok beklendi ama bu çıktı.
Yok, daha da bekleyebilirim <laughs> hani gerekirse.
Şöyle şöyle bir şey de var.
yirmi yıl sonra. <laughs>
Şimdi bunlar hem e, Witcher'ın yeni oyununu duyurdular, geliştiriyorlar ama bir yandan Cyberpunk'ı da geliştirmeye devam ediyorlar.
Doğru. Aa, şu da var bir kere. Witcher üçü de şu anda yeni nesil konsollara entegre etmeye çalışıyorlar.
Aynen PlayStation beş için de çıkmaya çalışıyor.
Onu evet.
Yani bakalım.
O yüzden yani ekip biraz zorlanacak gibi.
Evet.
O yüzden hani süreç uzuyor.
Allah kurtarsın.
<laughs> Yardımcımız olsun. Peki ekleyeceğimiz bir şey var mı artık?
Yani şimdilik iddialar bu yönde. Biz de yeni bir şeyler ortaya atıldıkça videolar çekmeye devam edeceğiz.
Demosu gelirse demosunu, oyun çıkarsa oyun alarak sizlere.
Evet. Şöyle bir inceleriz demosunu hatta güzelce, detaylı bir şekilde. Çünkü en ufak şeyde bile bir sürü ipucu bırakmaya çalışıyorlar aslında.
Yani
O tweetler, atılan tweetler, o açıklamaların hiçbirinin öylesine olduğunu zannetmiyoruz herhalde.
Değil, değil tabii.
atılan tweetler. Bilmiyorum. <laughs> Görmedim doğrusu.
Bahsettik ya yani yay, tweet vesaire.
He, yani ben sadece tek bir şey söylüyorum. Birazcık da hani Geralt'tan kopulmaması gerektiğinin kanaatindeyim. En azından.
Duyun.
Geralt'ı unut artık. <laughs> Bırak onu.
Duyun.
<laughs>
Yani gerekli mercilere bunu iletelim. Kutan istemiyormuş.
Evet. <laughs> Yani sadece benim istemem üzerine değil.
<laughs> Üzmeyelim.
Tabii kabul ediyorum ama hani o kullanıcıyla bağ sağlayan bence biraz Geralt. Hani Geralt karakteriydi.
O gider yenisi gelir. Yapacak bir şey yok. Bu işler böyle.
Gelmiyor.
<laughs> Bu işler böyle.
Geralt gider, Vesemir gelir yani ne olacak? Farklı karakterler oynarız.
Aynen öyle. Evet, onu da bahsediyorlar değil mi?
Ya Vesemir'in de gençliğini oynamak istiyorlar hani.
Onun gençlik...
Ya birçok
Evet.
Ha o da olur.
şey istiyorlar aslında. Birçok karakteri oynamak istiyorlar yan karakterler olarak.
Bak abi kabulümüz, o da kabulümüz.
Onun gençlik yıllarını oynamak istiyorlar böyle.
Evet.
Evet. Ya bir de şey de var. Geralt'ın sonrası ve öncesi fikri ortaya atılıyor. Hani sonrasını anlatmaları, anlatılması da çok büyük bir olasılık. Ki bana öyle geliyor ya. Ki şey mi yapsak? İddiaya falan mı girsek? İddiayı kazanana Witcher dört alınır.
Pahalıya patlar.
Güzel iddia.
<laughs>
Geralt'ı bir şekilde görürüz.
Bir şekilde görürüz değil ama bak şimdi öyle
Bu çok ucu açık ama yani.
<laughs> Kardeşim ne
olmuyor yani.
Görürüz veya görmeyiz.
Hani gelir belki beş saniye gelir. O olmaz şimdi.
Ya bana ne kardeşim Geralt? <laughs>
Haksızlık yapıyorsun. İddiaya girme, giremiyorsun çünkü sen de biliyorsun Geralt'ın olmayacağını.
Biliyor muyum? <laughs> Sen nereden biliyorsun?
Öyle kulağım fısıldandı.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Fısıldandı bana.
Ee, Vesemir'in hikayesinden Geralt'ı görürsek çocukluğunu. Mesela ben Geralt'ın çocukluğunu göreceğimizi iddia etsem burada.
Hmm.
Tamam, bu olabilir. Yani çocuk.
Şey gibi konuşuyor, Sinan Engin gibi.
<laughs> Böyle Geralt'ın çocukluğunu göreceğimizi iddiasına girer misin? Ben Geralt'ın çocukluğunu göreceğimize inanıyorum.
<laughs> Geralt'ın çocuk. Ben yok, inanmıyorum.
İyi tamam o zaman. Gel, var mısın da?
Varım ya, hadi bakalım.
Ben de varım.
Hadi.
Benim iddiam da tamamıyla <laughs>
Ulan ben kaybedersem iki tane mi alacağım? <laughs> Siz kaybederseniz ikiye
Evet, aynen öyle.
Abi, aynen ikiye böleceğiz.
böleceksiniz. O zaman bir Witcher, hayır bir Witcher senden bir Witcher <laughs> senden alırım. Bir, birini de izleyicilerimize
İki tane oyunu ne yapacaksın peki?
Tamam, biri, biri P C, tamam
hediye ederim.
Olabilir, evet.
olabilir. Tamam.
Mantıklı.
Biri P C'ye biri konsola diyecektim ben de.
Tamam, kaybeden bir şey söyleyeceğim. Ben ikinize de kaybetmiş olacağım. Vallahi sponsorlarımız <laughs> devreye girer burada.
Şu an herkesin...
<laughs> Beni alakadar etmiyor.
Tamam hadi girdik bakalım iddiaya.
Tamam, herkes aynı şeyi.
Hatırlarız bunu beş yıl sonra çıkıyormuş oyun, beş yıl sonra şey Geralt'ın çocukluğunu.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir saat sonra falan açıklasalar şöyle. <laughs>
Size üzüldük ya.
Ya en azından videoyu izleyenlere video sonunda direkt hediyesini de veririz.
Tamamdır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizin de başka fikirleriniz varsa yorumlara belirtmenizi çok isteriz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bizi sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.